Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir ayın içindeyiz. Kasım ayına hoş geldiniz. Kasım ayı yoğun bir tempo içinde geçecek bütün burçlarımız için. Özellikle bu ay iki tane dolunay ve yeni ayımız var. E, Dolunay özellikle beş Kasım'daki dolunay Boğa burcunda, yirmi Kasım'daki yeni ayda Akrep burcunda. Su enerjisi ve toprak enerjisi aya damgasını vuruyor. Tabii ki bir Merkür retromuz var. Özellikle Yay burcunda başlayan Merkür Akrep burcunda devam edecek ve hemen akabinde beş Kasım'da Mars Yay burcuna geçecek. Yani Yay enerjisi toprak ve su enerjisiyle birleşerek ortaya müthiş bir kombinasyon sağlayacak. Baktığımız zaman boğalar, akrepler, özellikle boğa, akrep, oğlaklar, başaklar ayın en şanslı burçlarından biri. Yay burçları çok renkli. Yayı kombinasyonunda aslanlar, ikizler ve teraziler bu konuda yerlerini alacaklar ama özellikle yayların retro merkürlerinden dolayı başaklar, ikizler ve özellikle yaylar ve balıklar bu konuda biraz dikkatli olsunlar. Hani karar verirken değişken burçlarımızı birazcık sallayabilir ama sabit burçlarımızda boğaları, akrepleri, aslanları ve kovaları da şans anlamında biraz mücadele gerektirecek ama yükseltecek. Özellikle boğalar ve aslanlar yine ayın en şanslı burçlarından biri olacak.